Sen Sefaköy'lere gelmezsin ya, hadi neyse.
Yaşadı. Ee, onlarca canımız gitti, yaralılarımız oldu. Ölenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Ve selin olduğu ilk günden itibaren Küçükçekmece Belediyesi olarak başta Sayın Kemal Çebi Başkanımız olmak üzere bir seferberlik içerisinde adeta tırlarla yardım malzemeleri, ayrıca kurtarma ekipleri vesaire anında Kastamonu'da oldu. Onun için de kendisine şahsım ve sizler adına teşekkür ediyorum. Kıymetli dostlarım, kıymetli hemşehrilerim, şimdi e, kısaca bir hem sünneti icap edelim, bir tanışma faslı yapalım. E, herkes adını, soyadını, bulunduğu, görev aldığı derneğin ismiyle beraber kısaca e, kendini tanıttıktan sonra sevgili başkanlarıma söz vereceğim. Ondan sonra da e, başkanımın da vakti müsaitse karşılıklı bir sohbet amacıyla bir sohbet gerçekleştirebiliriz. Ben sözü Federasyon Başkanıma vereceğim veya böyle sıradan gideceğiz. Sözlerimi tamamlarken Hazreti Pir Şeyh Şaban Veli Hazretleri'nin sözleriyle tamamlamak istiyorum. Gelişiniz güle güle, gidişiniz güle güle, her işiniz güle güle olsun diyorum.
Ben Çengelköy Dernek Başkanı Niyazi Koca. İlk önce kendimi tanıttım. Zaten çoğunuz tanıyor da onun için kendimi tanıtmak istemedim. Çengelköy'de dernek başkanı oldum. Rahmetli Şahin Çengel'e rahmetle anıyorum. Çünkü bizim derneğimizin kurucusu Şahin Çengel'dir. Söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize afiyet olsun. Buraya geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Yönetim Kurulu üyesi Recep Cebeci, Muratbaşı Yönetimi adına.
Herkese merhabalar. Ben Muratbaşı Köyü'ndenim. Pınarbaşı Dernekler Federasyonu yönetimindeyim. İsmim Ertuğ Tuncel.
Nihat Erol, Kastamonu Pınarbaşı Çavuşköy Dernek Başkanıyım. Bugünkü kahvaltı için Kemal Cep Başkanıma ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.
Herkese hayırlı günler. Adım Yaşar Doruk. Pınarbaşı Kapancı Köyü Dernek Başkanıyım. Aynı zamanda kurucusuyum. Üç dönemdir başkanlığını yapmaktayım. Ee, burada bulunan tüm e, değerli başkanlarımıza, protokolümüze herkese hayırlı günler diliyorum. Teşekkür ederim.
Herkese merhabalar. Ee, Kapancı Yönetim Kurulu'ndan Uygun Tınkır. Herkese afiyet olsun.
Öncelikle herkese afiyet olsun. Kapancı Derneği'nin yönetimindeyim. Ramazan
Yardımcısı Mustafa Bey, aynı zamanda abim var, başkan yardımcısı. Burada başkanım adına herkese teşekkür ederim. Vermiş olduğu kahvaltıdan dolayı sağ olun, var olun.
İsmim Ali Çelebican, Pınarbaşı İlçe Dernek Başkanıyım. Aynı zamanda Pınarbaşı Dernekler Federasyonu Kurucular Kurulu üyesi ve şu anda yönetim kurulu üyesiyim. Ee, belediye başkanımıza ve herkese hoş geldinizler, afiyetler dilerim.
Onun adına bir parka, onun adını verdiği için de kendisine teşekkür ediyorum buradan. Saygılar sunuyorum.
Ayrıca bizim bir kampanyamız vardı federasyon olarak. Az evvel iki tane ailemizin bütün eşyalarını e, eşyalarını şey yaptık. Biz üstlendik federasyon ve çek, e, Pınarbaşı dernekleri olarak. Bu buraya Sayın İlçe Başkanı Turgay Özcan'ın da bir katkısı oldu. E, evin bir kısmının eşyalarını Çekmece Belediyesi e, karşıladı. Huzurunuzda Kemal Çebi Başkanıma, Turgay Özcan Başkanı'na teşekkür ediyorum. Onun dışında e, biz Çekmece Belediyesi ile bazı e, şeylerimiz oluyor, pro, e, isteklerimiz oluyor. Bu isteklerimizi Sayın Galip Özcan ve Bektaş Davutoğlu e, Bey'in üzerinden e, karşılamaya çalışıyoruz. E, burada sizlerin huzurunuzda onlara da teşekkür etmek istiyorum. Sıkıntılarımız var mı? Var. Başkanımız buradayken e, biz Pınar, Kastamonular ve Pınarbaşılar olarak bize şey yapabileceğimiz, e, Şahin Başkanımız rahmetli bütün bağlantıyı kuruyordu. İsteklerimizi direktmen belediyeye ve ilçeye iletiyordu. Eğer bir kişi tanımlanırsa biz de onun üzerinden isteklerimizi e, şey yaparız, e, götüre götürebilirsek memnun oluruz. Onun dışında bizim şeylerle ilgili de sıkıntılarımız var. İ B B ile ilgili de sıkıntılarımız var. Yani biz çok bir şey istemiyoruz e, belediyeden ya da siyasetten. Sadece insanlarımıza e, mümkünatı varsa on kişiden bir kişi Kastamonu işe alırsa seviniriz. Onun dışında herhangi bir isteğimiz, arzumuz yok. Karadeniz insanı zaten bir şey istediği zaman e, istemez. Gittiğiniz zaman bir çalışma yapın. Şundan emin olun. Belli bölgelere gidin. Size yardım edeceğiz, yardımcı bulacağız dediğimde emin olun bizim insanlarımız yok derler, ihtiyaçları olduğu halde. Biz çok fazla bir şey istemiyoruz. Sadece ve sadece e, işsiz olan insanlarımıza e, liyakat ölçüsünde şey demiyoruz. Yani illa bizden olsun demiyoruz ama yüz kişi işe alınıyorsa iki kişi de bizden olsun diyoruz. Bu konuda biraz e, taleplerimiz var. E, onun dışında da siyasette çok fazla bir şey istemiyoruz. Yine iki bin yirmi üç seçimlerde Sayın Muhittin Tığlı e, abimiz burada. İnşallah onu da e, vekil olarak aramızda görmek istiyoruz. Teşekkür ederim katılan arkadaşlarımıza. İyi günler diliyorum.
Bugün bizim içinde bulunduğumuz bu ülkede yaşadığımız problemlerin temel kaynaklarının insanları ötekileştirmenin, ayrımcılık yapmanın, hor görmeninden kaynaklandığını hep birlikte tanık oluyoruz. Dolayısıyla geleceğin demokratik bir toplumunu yaratmak, bir arada mutlu ve huzurlu yaşamak için sevgiye, ayrımcılığı yok edildiği bir toplumun Mutlaka bizler tarafından da inşa edilmesi gerektiğine inanıyoruz biz siyasiler olarak. Genel Başkanlığı'nın yeni bir yüz yıl yaşadık Cumhuriyeti kurduğumuzdan bugüne kadar. Bu geçen süreç içerisinde hep birlikte yaşadıklarımız ve yaptıklarımızı masaya yatırdık ve yeni yüzyılda, ikinci yüzyıl olarak kabul ettiğimiz bu yeni yüzyılda nasıl bir demokratik bir toplum inşa edeceğimizi tartışıyoruz bugünlerde. Lütfen hepinizin buna dikkatle bakmanızı, bizim neler önümüze, önümüze koyduğumuzu görmenizi talep ediyoruz. Bugün sizinle tekrar bu arada bir arada bulunduğumdan dolayı çok mutluyum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Tekrar görüşmek üzere.
Her fırsatta buluşmayı, onlarla sohbet etmeyi, gerek dernek olsun, gerek sosyal yaşantılarımız olsun, gerek belediye olsun, yerel hizmetler olsun, gerek ülkeyle ilgili sohbetlerimiz olsun, bunu yapmayı tercih ederim. Kastamonular Türkiye'nin belki de en ortalama insanları. Yani vatanına, milletine bağlı, Cumhuriyetinden yana Atatürk ilkelerini benimsemiş bir toplum olarak tanınıyor. Bu başta ben olmak üzere görüştüğüm, konuştuğum, sohbet ettiğim bütün siyasetçilerin ortak görüşüdür. Arkadaşımızın da, başkanın da söylediği gibi çok fazla siyaseti yormayan, siyasetçiyi yormayan, makul istekleri, makul düşünceleri olan insanlar Kastamonu'da. Bu bakımdan da çok memnunum. Bugün bu kahvaltılı toplantı bir araya gelmek, belki biraz karşılıklı sohbet edebilmek, bir miktar dernek başkanlarımızın her ne kadar da Galip arkadaşım onlarla bütün e, yerlerinde görüşüyor, kendisi e, ziyaret ediliyor. Bütün bu sorunları varsa olan sorunları almasına rağmen bir arada olmanın da karşılıklı konuşmanın da faydasına inandığımız için buradayız. Kahvaltı bir vesiledir. Önemli olan bir araya gelmek. Birçok arkadaş kendisini tanıttı. Herkes kendisini tanıttı. Dolayısıyla tanışmak, kaynaşmak, sosyalleşmek, efendim, dertleşmek bizim amacımız budur. Bunu yapmaya çalışıyoruz. Bunun için gelen bütün katılan, davet edilip katılan bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Özellikle davet edilen arkadaşlarımın tamamına yakını buraya katılmışlar. Gelemeyen başkanlarımız yerlerine başkan vekillerini, yardımcılarını göndermişler. Bu bir saygının, bir hoşgörünün ifadesidir. Bunun da fazlasıyla, ziyadesiyle farkındayım. Daha fazla sizleri yormadan karşılıklı sohbete geçebiliriz diye düşünüyorum. Geldiğiniz için, bir arada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şimdi Sayın Başkanım, sayın misafirler, kıymetli arkadaşlar, çok değerli S T K başkanlarımız, öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizim bir ilkemiz vardır, birlikte rahmet, ayrılıkta azap. Derneklerimizin yüzde doksan beşini burada görmekten gurur duyuyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi e, seviyeli bir şekilde belediye başkanımıza veya belediyemizle ilgili soracaklarımızı tek tek mikrofonu alarak lütfen sorabilir miyiz?
Tamam şimdi iyi. Buyur başkan. Bugünü bize bir değerlendirebilir misiniz?
Tabii ki. Öncelikle bu pazar gününde Küçükçekmece Belediyesi ve KASDER yönetimi olarak burada düzenlenen kahvaltı programımıza öncelikle bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan belediye başkanımız, KASDER Küçükçekmece Şubemiz ve bütün yönetici arkadaşlarıma, dernek başkanlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Bu arada Adak Medya ve Fark Türk T V olarak da Sayın Alaaddin Bey ve ekibine de sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Hakikaten Kastamonumuz için, Kastamonu dışında bir kuruluşumuz olan Batı Karadeniz İş, İş İnsanları Derneği, BASİAD'ın Genel Başkanı olarak da ve onunla birlikte aynı ekipte yer almaktan çok büyük mutluluk duyuyorum. Bu vesileyle bu kadar güzel bir günde verimli bir sohbet ve istişareler yapılarak, halkımızın sorunları dinlenilerek çok önemli görüşmeler ve sonuçlar elde edilmiştir. Bundan sonraki süreçte de çok önemli hizmetlerin sunulacağını, halkımıza daha iyi hizmetlerin verileceğini kamuoyu önünde KASDER olarak, Kastamonular olarak ve Batı Karadeniz İş İnsanları Derneği olarak sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Başarılarınızın artarak devamını diliyorum. Saygı ve selamlarımla. Hoşça kalın.
Buyurun siz de.
Evet, bugün Küçükçekmece'deki yirmi yedi tane olan köy, ilçe ve federasyonumuzla birlikte, Kaster'le beraber Bir araya geldik. Küçükçekmece'mizin hem aynı zamanda Kastamonu'muzun sorunlarını belediye başkanımız Kemal Çebi Bey'e ilettik. Çok da hoş, güzel bir sohbet oldu. Bir araya geldik. Kastamonuların birlik beraberliğini göstermek adına güzel bir program oldu. Aynı zamanda sadece Küçükçekmece'deki sorunlardan ziyade Kastamonu'muzun tanıtım, görsel gibi meselelerini birlikte istişarelerde bulunduk. Sağ olsun dernek başkanlarımızın hepsi tam olarak katılım sağladılar. Hepsine teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık. Güzel bir sohbet, güzel bir program oldu. Sağ olsun Sayın Belediye Başkanımız Kemal Çebi Bey de biz yakından ilgilendi. Kastamonu'nun sorunlarını dile getirdiğimizde hepsini not aldı. Hepsini e, ilgileneceğini taahhüdünü verdi. Bizzat da biz de ben şahsen Şahin Özdemir olarak bunlarla yakından takipçisi olacağım. Bu şekilde bir program yapmış olduk. Ee, sizlerden de Allah razı olsun. Çok güzel basın olarak bizi destekliyorsunuz. Her zaman yanımızdasınız. Ee, Alaaddin Adak deyince sağ olsun her zaman yanımızdasınız. Bu şekilde bir program yapmış olduk.
Evet başkanım, bu arada e, önümüzdeki günlerde Kastamonu günleri yapılacak herhalde. Onlarla alakalı da bir bilgi de paylaşalım inşallah.
Evet, şimdi e, her yıl olduğu gibi biliyorsunuz iki senedir pandemi nedeniyle gerçekleştiremedik. Her yıl Kastamonu tanıtım günleri yapıyoruz. Yenikapı ve Maltepe olmak üzere. Bu yılda gerekli e, müracaatlarımızı yaptık. Yetki belgemizi Kastamonu Valiliğinden KASDER olarak aldık. Ayın yirmi altısında Maltepe etkinlik alanında Kastamonularla yine bir arada olacağız. Etkinliğimiz olacak. Tüm e, hemşehrilerimizi, diğer il vatandaşlarımızı, tüm ülkemizin vatandaşlarını bu etkinliğe davet ediyorum buradan. Ee, orada yöresel, görsel olarak tanıtımlarımız olacak. Yeme içme konusunda, e, Kastamonu mutfağı konusunda, e, aynı zamanda bütün ilçe belediyelerimizin standları olacak. Orada bütün ilçeler kendi ilçelerini tanıtacaklar. Böyle güzel bir programda bütün vatandaşlarımızın da Maltepe ayın yirmi altısında Maltepe etkinlik alanında dört gün beş gün sürecek bu etkinlik. Ee,
Gel gel oraya geç. Geç geç. Göster diyorum. Evet başkanım.
dört gün beş gün sürecek olan bir etkinlik. Güzel bir etkinlik. Bütün vatandaşlarımızı da Kastamonu tanıtım günlerine Maltepe sahilinde bekliyoruz.
Eyvallah başkanım. Başka eklemek istediğiniz bir şey varsa açıklama olarak.
Başka eklemek istediğim bir şey, e, Kastamonular olarak biz Küçükçekmece'de yaşıyoruz. Küçükçekmece'de ciddi bir nüfusa sahibiz. Biz Kastamonular artık e, siyasette, bürokraside yer almak istiyoruz. Bunun için de güç birliği yapmamız lazım. Bütün ilçelerimizle bir araya geldik. Bugün bunun bir ortak e, bir noktada topladık. Sağ olsun e, belediye başkanımız da bize böyle bir imkan sağladı. Kahvaltı programı sağladı. E, Kastamonu bizim her şeyimiz. Kastamonu için uğraşıyoruz. Kastamonu için çalışıyoruz. İnşallah daha güzel olacak. Kastamonu'yu tüm ülkemiz tanıyacak, tüm dünya tanıyacak.